Putluğundan kurtulmayana put vardır. Kendi putluğundan e, kurtulana put yoktur. Ne putuymuş? Hubel. Hubel. Ne demek hubel? Yani öz ile bakana o putta bile o özü görür. E kim göremez? İşte bu kendi ikiliğinden, kendi varlığından kurtulmayan ona zaten her şey özdür. Biz ne yapıyoruz? Kendi varlığımızdan, kendi enaniyetimizden, kendi benliğimizden kurtulmanın yollarını arıyoruz. Bu da nasıl olacak? Şikayet ediyoruz. Çok şikayet ediyoruz. İşimizden şikayet ediyoruz. Eşimizden şikayet ediyoruz. Komşumuzdan şikayet ediyoruz. Arkadaşlarımızdan şikayet ediyoruz. Bu şikayetlerden yavaş yavaş e, kurtulacağız inşallah. Biz kimi şikayet ettiğimizi bilmiyoruz. Yani kimle muhatap olduğumuzu bilmediğimiz için kimi şikayet ettiğimizi bilemiyoruz. Onu bilmeye çalışıyoruz. Onu anlamaya çalışıyoruz. Kendi özbenliğimizi anlamaya çalışıyoruz. Bütün mesele şu alemden, bütün esmalardan, bütün varlıklardan görünen yüz, özün yüzü olduğunu bilmiyoruz. Zannediyoruz ki Ahmet'in özü ayrı, Mehmet'in özü ayrı, komşumun özü ayrı, eşimin özü ayrı. Yani ayrı baktığımız için, gayrı baktığımız için, nedenlerle, niçinlerle baktığımız için bir türlü o karanlık batağından kurtulamıyoruz. Buralara toplanmamızın sebebi o karanlık batağından nasıl kurtulabiliriz? Meseleyi nasıl anlayabiliriz? Bunun derdindeyiz. Yoksa biz yani her şeyde, her nereye bakarsan bak, o özü görmeye çalışacağız. Ama kendi gözlerimizle baktığımız için, meseleyi kendi gözlerimizle anlamaya çalıştığımız için e, bu oluşmuyor. Yani bizim e, şu kendi varlığımız, kendi enaniyetimiz kaybolması lazım.
Bu kaybolmadığı sürece öz varlığa erişmek mümkün olmuyor. Öze öz ile bakmak mümkün olmuyor. Eğer öyle olsaydı, hemen böyle bunun ilmini anlatıverseydik birbirimize, e, bunun ilmini ezberleyiverseydik, hemen öyle bakıverseydik. Keşke olsaydı, öyle olsaydı ama maalesef maalesef olmuyor. Yargılarımızdan kurtulacağız. Şikayetlerimizden kurtulmamız çalışıyor. Yani bunu nerede yapacağız? Ee, yaşayarak yapacağız. Çevremizde yaşayarak yapacağız. Çoluğumuzla, çocuğumuzla, komşumuzla yaşayarak bunlardan kurtulmaya çalışacağız. Bu da bir boyut meselesidir, bir aşama meselesidir. Ee, bu aşamaları etrafımızda yaşantımıza getirebilirsek, almış olduğumuz sohbetleri yani günlük hayatlarımıza getirebilirsek, günlük hayatımızda bunları açığa çıkarıp yaşayabilirsek, günden güne, günden güne bu halkayı çoğaltırsak yavaş yavaş oluşacak. Nereden kurtulmamız lazım? Nedenlerimizden, niçinlerimizden, acabalarımızdan, keşkelerimizden. Bunlardan kurtulmadığımız sürece bu almış olduğumuz ilim dahil bize benlik olur. Eğer ben kurtulmayacaksam bunlardan, gözüm değişmemişse bu ilmin bana bir faydası olmaz. Benim zihnim değişecek. Zihnim, bilincim değiştiği zaman görüş açım değişecek. Bakışlarım değişecek, konuşmalarım değişecek. E bunu da nasıl yapacağız? Devamlı söylediğimiz gibi günlük hayatımızda yaşayarak olacak bu. Yani her nereye bakarsak bakalım, kim ile muhatap olduğumuzu, kim ile oturup kalktığımızı e, anlamaya çalışacağız. Bunca zamandan beri Ayşe ile, Fatma ile, Ahmet'le, Mehmet'le muhatabımız vardı. Ama bundan sonra taklit olsa dahi e, biraz çabalayacağız. Bu yaşantımız öz olduğunu bilmeye çalışacağız. Ve almamız, vermemiz öz ile öz olacak inşallah.
Yoksa böyle e, bu anlatılan sohbeti, muhabbeti e, sadece ezberlersek de bunu yaşantımıza getirmezsek, e, biz yine sövüyorsak, e, biz yine itip kakıyorsak, biz yine aldatıyorsak, e, açılan bu gözümüzle bütün varlıkları idare etme yoluna giremediysek, e, demek ki bu almış olduğumuz ilim sadece ilimde kalır. Ben teknik ilmini ezberledim dersin. Teknik ilmini sohbet de edebilirsin. Ama gözün değişmediyse bu teknik ilmi karşıya bir şey vermediği gibi bize de bir şey vermez. Önemli olan e, zihinde uyanmak, o alt zihinden, alt beyinden üst beyine çıkabilmek, öze kavuşabilmek, özün varlığı ile bu aleme bakabilmek. Öze baktığımız zaman, özün varlığına öz ile baktığımız zaman hangi surete girirse girsin, hangi elbiseye girirse girsin, hangi renge girirse girsin, e, o özün açığa çıkış halidir. Yani biz ne zahiri özden ne batını özden ayırırız. Yani batın yüzü de bu meselenin özdür. Zahir yüzü de özdür. E bunu bilen kişi, e, böyle bakan kişi onun devrim yapar kendisinde. Mutasyona uğrar. Bir değişime uğrar. Bu bakış onu baştan aşağı değiştirir. Her hali değişir. Ve kendisine e, sınırsız bir muhabbet kapısı açılır. İsteyene istediği kadar. Herkesin diniyetine, zihniyetine göre davranacağız. O bizi anlamıyor diye biz demeyeceğiz ki bizi anlamadı. Biz onu anlayacağız ilk önce. Onun anlayışına göre hitap etmesini bileceğiz. Onun anlayışına göre davranmayı bileceğiz. Böyle olduğu zaman ne olur? Her esmayı yerli yerinde zevk ediyoruz demektir. Nerede nasıl konuşulacağını, ne kadar konuşulacağını yerine göre.
Yerine göre konuşmadığımız zaman, yerine göre bu esmaları yaşamadığımız zaman faydalı olacağımız yerde zararlı oluruz. İşte bunu yapmamak, yardımcı olmak elimizden, dilimizden geldir. Bu bizi aydınlanma, bilincinde aydınlanma, yani dengesiz hallere getirmeyecek. Menzupluk hallerine getirmeyecek. Böyle aydınlanan kişi e, konuşmasını da bilecek, oturup kalkmasını da bilecek, e, nereye gittiğini bilecek, nereden geldiğini bilecek. Bunları da hepsini ne olduğunu bileceğiz. E bunlar öz olduğunu bileceğiz. Yani benim yanlış konuşmam öz müdür? Evet, yanlış konuşmamız özdür. Neye göre yanlıştır? Bilmeyene göre. Bilmeyene göre, e, adetlere göre bizim bir adetlerimiz vardır. Adetlerimizin içinde de e, konuşma şekli vardır. Eğer o konuşma şeklini adetlerin dışarısında aşarsak e, karşımızdakine e, faydamız olacağına zararımız olur. O da özden midir? O da özdendir. Ama e, dilini doğru konuşman, e, doğru dürüst anlatman o da özdendir. O ayrı değildir ki. Yani biz bir çamurlu yola girmemiz o da özdendir. Ama niye çamurlu yola giriyorsun? Üstünü başını çamur içinde yapıyorsun. Sen ne yapacaksın? Düz yolu tercih edeceksin. Düz yoldan gideceksin. İkisi özden ayrı mı bunların? Hiç ayrı değil. Artık sen öz ile öze bakmayı kavrayabildiysek, kendi bilincimizde e, özü anlayabildiysek, artık senin ne konuşman, nasıl konuşman hep özdendir. Ama yerine göre konuşman o da özdendir. Peki dengesiz konuşursak ne olur? O da özden, o da özdendir ama onun bedeli de vardır. Bedelini de kabul etmemiz lazım. İnşallah. Yani biz bir birliktelik içindeyiz. E, bu insanlar buraya neden gelmiştir? <coughs> Bu bilinç aydınlanması, özüne vakıf olması, e, nasıl buna kavuşabilirim, nasıl aydınlanabilirim, e, nasıl bakabilirim? Şimdi biz bu meseleyi ne yapıyoruz? Hani Zülkarneyn'den bahsettik. İki boynuzlu. Yani hem zahir yüzü var, hem batın yüzü var. Biz şimdi zahirle batın birleştiriyoruz. E, ona göre bir sohbet yapıyoruz. Hem kimseyi acıtmıyor, hem kimsenin e, aklını bulandırmıyor. E, böyle bu şekilde e, arasında bir set vardır. Bu zahirle batın arasında set vardır. Zahir batına, batın da zahire karışmaz. Üç boyutludur mesele. Şu anda ne yapıyoruz? Genel bir sohbet yapıyoruz. Bizi, şikayetlerimizi, bedenlerimizi, isimlerimizi temizlemediğimiz sürece yani bu bir şey anlaşılmaz. Onu yargılıyoruz, bunu yargılıyoruz. Öyle olan bir sürü insan var. Yani ilmi çok güzel, çok güzel kelamlar söylüyor. İbadeti çok güzel ama göz aynı. Ayşe'den Fatma'ya, Fatma'dan Ayşe'ye, Ahmet'ten Mehmet'e, Mehmet'ten Ahmet'e bir şey ifade etmiş olmuyor. Bizim bilincimiz değişecek. Bilinci değişen kişi hangi varlığa nasıl davranılır, hangi esmaya nasıl davranır, nasıl davranması gerektiğini o bilinç ona öğretecektir. O öz dediğimiz ona öğretecektir. E bunlara dikkat edeceğiz. Yani biz bu sohbetleri bedava almıyoruz. Bir şeylerin değişmesi için alıyoruz. Yoksa biz aynı olacaksak, aynı bakacaksak, aynı konuşacaksak, yani bu sohbetlere gelmemiz veya gelmememiz bir şey ifade etmiyor o zaman. Ne yapıyor? Geri dönüşümde çöpün içinden e, hurda bir şeyi alıyor. Demiri veya plastiği. Bu geri dönüşüme girdiği zaman o pırıl pırıl çıkıyor. Yepyeni çıkıyor. Yoksa aynı hurda halinde tekrar çıkacaksa e, o geri dönüşümün yani bir faydası olmaz. İnşallah Cenab-ı Hak e, bu yolu üzerinde bizi başarılı kılsın. Yani anlamayı bizlere nasip eylesin.
Anlamadan dinledik diyor, dinlemeden de anladık diyor Yunus Emre. İlk önce iyi dinlemek lazım anlamak için. O idrak, bilinç kapıları açıldığı zaman, öz, öze vakıf olduğun zaman e bunu kendin göreceksin zaten. Buraya vakıf olduğunu kendin göreceksin. Kendin gördüğün zaman bunu, sen kendindeki değişimleri de göreceksin. Ne diyeceksin? Ben ben değilim artık diyeceksin. Yunus'un dediği gibi. Bugün ben ben değilim diyor. Yunus'u gece gündüz böyle şiirlerle konuşturan hep bu haldi. Bu halle hallenmekti. Yani seni baştan aşağı değiştirecek.